Neler söyleyeceksiniz siz? Nasıl geçti sizin için çekimler?
Ay, yani gerçekten farklı bir reklam çekimi oldu benim için. Çünkü her kısmı izlediyseniz zaten herkes görür. Her kısmı bir reklam filmi gibiydi. Ve normalin dışında daha da özenli bir çalışma yaptık. <laughs> Sette de çok eğlendik.
Çok heyecanlısınız.
<laughs>
Sizi uzun zamandır böyle görmemiştik gerçekten.
Çünkü bu kadar güzel marka işbirliği yapmak gerçekten çok heyecanlı. Yani sığdıramıyorum kendimi. <laughs>
Gerçekten heyecandan titriyorsunuz ama.
Evet. Yani çok güzel anlar geçirdik sette. Şöyle oldu mesela, belki haberiniz yoktur. Bir pasta yapma sahnesinde kolyem yumurtaya düşüyordu. Ve ben bir küçük çaplı kalp krizi geçirdim şu anda olduğu gibi. <laughs> Böyle tatlı anılarımız var. Çok da eğlenceliydi. Çok güzel bir ekiple çalıştık.
Reklam, reklamın ötesine geçti. Yani ben şunu diyorum. Hani çok güzel reklamlar çekti. Hem kendisi çekmiştir hem de biz de. Bu reklam filmi aslında reklamın ötesine geçmiş. Reklam filmi ötesine geçmiş. Bir değer, bir sanat eseri gibi oldu.
Ay teşekkür ederim.
Son 3 gündür gerçekten reklam izlemek için ya da marka olarak izlemek için izlemek değil. Gerçekten keyif almak için çok sevdiğiniz bir dizi olur. Durmadan o sahneyi açmak içerisinde o heyecanı paylaşmak istersiniz. Bu reklam filmi de gerçekten inanıyorum ki aynı heyecanla sırf reklam izlemek için değil de O güzel enerjiyi, o keyfi alabilmek için o sanat eseri gibi bence eline sağlık, yüreğine sağlık. Kendisinin verdiği enerjiyle bu reklam filmi zaten ortaya çıkmıştı. Ondan dolayı ben reklam filmi demiyorum, reklamın ötesinde bir eser. Umarım herkes çok keyifle izler, keyif alır ve her anını kendini paylaşır.
Evet, bizim için şeydi de ayrıca biz takımın her alanda olduğunu göstermek istedik ve bunu nasıl daha güzel gösterebiliriz, daha güzel nasıl çekilebiliriz? Tüm ekip onun için çalıştı ve çok da güzel bir şey çıktı. Teşekkür ederim.